Arkadaşlar videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar son attığım videoların birkaç tanesinde nasıl 630 Melcoin alınır diye bir video var. Oradan hem siz 630 Melcoin alabilir hem de bana bir tane gift gelir arkadaşlar. 630 Melcoin nasıl alınır diye videom var işte. Son attığım videolarda görürsünüz zaten. O zaman başlayalım. Ya ben çok fakirim ya. <laughs> Çok fakirim ben. Çok fakirim ben. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Merhaba. Merhaba. <laughs> Para mı vereceksiniz bana? Paraya gerek yok. Hayır, bir tane oyun oynayacağız. Ne oyunu? Ne oyunu? Hani böyle kartlara atıyorduk ya oyun. Ha, olur. Ama ne yapacağız? Eğer kazanırsan sana 1000 dolar vereceğim. Oy, 1000 dolar mı? 1000 dolar mı? Pardon, 1000 won. Aa, 1000 won verecekmişler bana. 1000 won, 1000 won, 1000 won. 1000 won mu? 1000 won, evet, 1000 won istiyorum ben, 1000 won. Ya won diyorum, won, won. Evet tamam. Nasıl bir oyun şimdi? Kırmızı mı mavi mi? Mavi, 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 mavi istiyorum ben, mavi. Tamam, hemen vereceğim sana. Ya mavi elinde kalmamış ya, sana siyah verdim. Olsun olsun olsun. Şimdi ben şeyi atacağım. Sen şeyi hareket ettirebilirsem sen şeyi hareket ettirirsen ben sana tokat atacağım. Eğer sen benim şeyi hareket ettirirsen ben sana 1000 won vereceğim. He, tamam olur. Olur o zaman. Hadi bakalım başlayalım. Ben attım. Aa, gitti. Gitti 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 burada, tamam. Evet siz atın. Evet 1000 dolar kazandınız. Oyun sonunda vereceğim ben. Tamam oley, 1000 dolar 1000 won kazandım. 2'de 1 dolarla karıştırıyorum ya ben de. Neyse. Hadi bakayım. Tekrar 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 tekrar. Alın şunu. Pardon, alın. Alsanıza. Alsanıza. Şu aa çok ayıp. Ya dayı bu ne böyle? Heh. Alın, alın siz kendi şeyinizi. Çekil bakalım, çekil bakalım. Alıyorum. Alıyorum. Evet hadi gelin tekrar. Gelin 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 gelin. What? Evet ben atıyorum, ben atıyorum. Atamadım pardon. Pardon atamadım. What? Aa! Oy, şimdi ne oldu? Şimdi ne oldu? Aduket. Aa! Aa! Tamam bin wonunuzu kaybettiniz. Şu an 0 wonunuz var. Ya tamam oyun bitsin ya. Tamam oyun bitti. Şimdi size bir kart vereceğim. Orada farklı farklı oyunlar oynayabileceksiniz. Nasıl bir kartmış lan o? Al bak böyle bir şey. Ana. Tamam teşekkür ederim. Kocaman kart lan. Evet. Bu numarayı arayıp oyunlara katılabilirsiniz. Vallahi mi diyorsun ya?
Çok fazla para veriyorlar, söyleyeyim ben. <laughs> Hadi görüşürüz bakalım. Görüşürüz. Bu nedir lan? Şunu arayayım bakalım. Ana kartını unuttunuz, kart. Kart. Neyse kart bende kalsın. Kart. Oynarım ben kendi kendime oynarım. <laughs> Ay. Ah. Şöyle. Ben gidiyorum. Bakalım okum. Tamam ben bağırayım şuna. Dın dın. Aha geldi. Geldi, burada bekleyecektim, geldi. Allah, bu ne lan, adamın tipine bak. Evet, nereye gidiyoruz acaba? Söyleyebilir misiniz? Söyleyebilir misiniz? Merhaba. Aa, neden gaz maskesi taktınız? Neden gaz maskesi taktınız lan? Merhaba, sorabilir miyim? Niye konuşmuyorsunuz? Merhaba, alo. Duyuyor musunuz beni acaba? Duyuyor musunuz? Uyuyakaldım ben ya. Uyuyakaldım. Lan ne oluyor? Biz neredeyiz lan? Ay. Ya ne oluyor lan? Bunlar kim lan? Allah. Allah ne oluyor oğlum? Biz neredeyiz? Allah Allah, biz neredeyiz lan? Bizi kaçırdınız mı? Bizi kaçırdınız mı? Ne yapıyorsunuz? Siz bizi kaçırdınız mı şimdi? Niye hiç konuşmuyorsun? Allah Allah, niye hiç konuşmuyorsun? Alo, duyuyor musun beni? Duyuyor musun beni? Tamam, yerime geçiyorum. Yerime geçiyorum. Oyuna hoş geldiniz. Oyuna hoş geldiniz. Allah, oyuna hoş geldiniz diyor. Ne oyunu lan? Hani bize kart vermişlerdi lan. Şey yapmıştık. Ha evet. Oyuna hoş geldiniz. Sıradaki oyun yeşil ışık, kırmızı ışık. Olma bizim oynadığımız yeşil ışık, kırmızı ışık değil mi? Evet, o. Nasıl oynayacağız? Nasıl oynayacağız? Birazdan oyun salonuna gideceksiniz. Allah, ne olacak acaba? Ne olacak acaba? Pardon, bakar mısınız? Oyun ne zaman başlayacak? Oyun birazdan başlayacaktır. Lütfen yerlerinizi alınız. Tamamdır, tamamdır. Allah, ne olacak lan acaba? Evet, oyuna geçebilirsiniz. Oyuna geçebilirsiniz. Ha, oyuna geçiyoruz, oyuna geçiyoruz. Gelin, gelin, gelin. Oyuna geçiyoruz. Oyuna geçiyoruz. Yavaş olun lütfen. Lütfen yavaş olun. Aa! Aha, buradayız lan. Merhaba. Aa, kocaman bebek var lan orada. O kocaman bebek ne? Dur bakalım, çizgiyi geçmeyelim ha yanlışlıkla. Sonra oyunu kaybetmeyelim. Evet. O ışık ne bu arada? O ne öyle? Evet, oyun birazdan başlayacaktır. Lütfen yerlerinizi alınız. Allah'ım yarabbim, hep yerlerimizi alıyoruz zaten ya. Hadi lan, ne zaman başlayacak? Lütfen yerlerinizi alınız. Allah'ım kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Üf, hadi be, başlasayın. Oyun başladı. Yeşil ışık. Aa, yürüyoruz yürüyoruz. Kırmızı ışık.
Ne oldu ben anlamadım ki ya. Allah. Yeşil ışık, kırmızı ışık. İlerliyoruz galiba, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Allah, Allah. Pardon biraz titriyorum da o sayılır mı? Du, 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 du. Hareketli algılandı, hareketli algılandı. Tut tut tut. Hareketli. Hareketli bulunamadı. Hareketli bulunamadı. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Lan ben hiç ilerleyemedim. Bismillah. Aa, Allah. Pardon, pardon, pardon. Yanlışlıkla oldu da, yanlışlıkla oldu da. Allah galiba adam elendi ya. Aga be. Elendi adam. La. Lan. Adam öldü. Allah durmam lazım, durmam lazım. Adam öldü, adam öldü. Aa, bebeği de öldürdük. Bismillah, bismillah. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aa, aa, koş, koş, kaç. Allah, koş, koş, koş. Allah, Allah. Aa. Bismillah. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Allah. Ay adam kendisi öldü lan aga be. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aa, o, o. Biraz şey oldu galiba. Aa, aa, Allah, aa. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ah, lan oyunu bitirdim. Oyunu bitirdim. Oyunu bitirdim. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Hop oyunu bitirdim. Oyunu bitirdim. Bismillah. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Allah. Ve bu yarışmacıların bazıları oyunu bitirir, bazıları ise ölür. Allah. Lan. Oğlum. Ah. O neydi lan öyle? Ya döveceğim ben şunları şimdi. Evet. Nasıldı oyun bakalım? İyi. O nasıl oyun ya? O nasıl oyun? Evet. Şimdi sonraki oyunumuzda şeker kırma. Ya ben sonraki oyunu ne yapayım ya? Gitmek istiyorum ben, gitmek istiyorum. Gitmek istiyorum, gitmek istiyorum. Buraya siz kendiniz geldiniz. Ya ben kendim benim gelmedim. Ben nereden bileyim öleceğimizi ya? Nereden bileyim? Madde 3169. Oyuncular eğer oy çoğunluğu olursa oyuncular oyundan ayrılabilirler. Bu doğru. Evet, şimdi size oylama yapacağız. Fakat ondan öncesinde size gelen parayı açıklayacağım. Ne? Ne parası?
Tat tit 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 tat tit. Ve gelen para işte karşınızda. 1 milyon won. 1 milyon won mu? Ama gene canım daha benim canım daha değerli.
Oh, benim çok borcum var ya. 10 milyon won bana yeter. Vallahi yeter. Tamam, ben oynamaya devam edeceğim.
Lan canımdan mı alalım arkadaşlar. Lütfen. Oylama nasıl olacak? Sonraki bölümde oylamayı yapacağız. Allah'ım inşallah like atarlar da şu oylamayı bir bitirelim. Şuradan bir kurtulalım ya. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın.